Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Fortnite videosu da karşınızdayım. Bugün Fortnite'da birinci olacağım yine her zamanki gibi. Artık çok basit bir oyun bu benim için. Gelen geçeni avlıyorum. Ya şu anda sadece Fortnite çekiyorum arkadaşlar. İleriki zamanlarda başka oyunları da çekeceğim İnşallah. Fortnite'ı bırakamıyorum, bağımlılık yaptı. Çok güzel bir oyun kendisi. Hadi bakalım, geliyorum. Tilki tesisini çok seviyorum da oraya atlamayacağım bu sefer. Liman şehrine atlayalım ya. Burası da güzel. Severiz. Hemen şu sandıkta güzel bir... Aha geldi biri herhalde. Yavaş lan. Eyvah eyvah. Bir bismillah lan, daha bir başlayalım, bir dur be. Öf. Ayıptır günahtır be. Neyse arkadaşlar. Öldüğümden haberiniz yok. Her şey sıfırdan başladık. Ya arkadaşlar videomu neden beğenmiyorsunuz? Görüntülenme sayısı yüksek fakat beğeniler az. Kanala da abone olmuyorsunuz. Ayıptır. Kanala abone olun. Video gördüyseniz eğer, buraya kadar geldiyseniz bir like atmadan geçmeyin be. Ben de kanalı büyütmeye çalışıyorum. İnşallah büyüyeceğiz. Geç bunları, geç geç geç. Oo. Birinin yüzme sesini aldım sanırım ben. Burada mı? Lan. Bu ne yapmış? Allah Allah. Bir değişik ya arkadaşlar. Hadi bakayım. Oo, altın mı var? Alamadım bir türlü. Severiz. Vay, bir araba.
Aldım. Sen de gelmek ister misin benimle? Peki istemedin. Bulaşmayacağım. İstiyorsun. Ay, kolsuzluk tuttu. Tamam tamam, sakin ol. Riske girmeye gerek yok. Şurada da çatışma var. Bak mesela oraya girebilirim. Önce silahımı reload yapmam lazım. Bravo. Oo, orada birini gördüm. Bildiğiniz beni çağırıyor arkadaşlar. Sen gel bakayım. İndi. Fortnite suda giden araba yapmış arkadaşlar. Şurada daha demin bir kişi gördüm. Veya göz yanılması da olabilir. Yo, değilmiş. Aa, burada. Reload yapmamışım lan. Ulan dedim. Bu ne? Sakin. Ya. Ya gel ya. Tamam. Bizimki hasarını götürdü lan. Hasarını götürdü ne be? Canını götürdü desem bence. Ha, hasar verdi desem daha iyi olacak bence. Şurada da birini gördüm. Denedim en azından. Benim o kill. Vermem. Anlaşıldı. Geliyorum. Orada bir çatışma sesi aldım ben. Şöyle hemen müdahale ediyorum.
İndi. Bir kişi daha mı vardı yoksa? Ben mi yanlış anladım? Yoksa win geliyor mu arkadaşlar? Tek attım be. Hop, ilk killimiz hayırlı olsun. Bu kadar. Adam biri buraya inşaat yapıyor ya. Hasbinallah. Bir taşta iki kuş. O kadar çatışmışlar ki burada. Bir tane daha varmış lan bunların. Diğeri de burada. Of. Seviye atlattı. Ne zor oldu lan. Aslında kolay. Ama sıkıntı yaşattım biraz. Dövüşmeyin. Beni bekleyin. Hmm. Ya kilimi çaldı ya. Ayıptır ya.
Vur artık. Heh. Sen kimsin lan benim kilimi çalıyorsun? Allah Allah. Adamı deli edecek. Kısa bir hatırlatma arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de abone olup bildirimleri açın ki gelen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Güzel güzel yorumlarını da eksik etmeyin. Şurada. Tamam, indirdim ya. Şurada birisi vardı. Aynen. Çok dikkatli olmam lazım. İşler kızıştı çünkü. Bunu da aldık. Hadi be, win alalım artık. Büyük ihtimal o benzinlikte arkadaşlar ya. Hadi be. Güzel bir winle kapatalım bu videoyu. Ee, şöyle yapmak istiyorum. Herhangi bir anda. Beklemediğim yerden de çıkabilir arkadaşlar. Şu eve de dikkat ediyorum. Yani her an pusuya düşebiliriz. Ah be. Lan. Ne oldu oğlum? Oyuna bir şeyler oldu. <laughs> Öldük evet, ikinci bitirdik ama oyuna da bir şeyler oldu. Bir sorun çıktı. Ağ bağlantısı kesildi. Acaba öldürüyor muyduk? Ya of, nerede garip şey var benim başıma gelir ya. Bence ölüyorduk arkadaşlar, yiyordu bizi o. Neyse, güzel bir maç oldu en azından. Şurada biletler. Şunu alalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.